Artı artı artıları tercih etmek. Tabii paran varsa tercih edebiliyorsun. Onlar o kadar pahalı ki alınmıyor yani. Çamaşır ve bulaşık makinelerini tam doldurmadan çalıştırmamak. Abi ben zaten bunları kullanamıyorum. Bak yemin ederim eşim gitti. Babasının memleketine gitti. Zonguldak'a gitti. Kızlarımı falan çok özledim. Normalde onlar böyle sürekli bana ders yaptırmıyor gibi hani hissediyordum. Hani sürekli evde abi tepemde ders anlatamıyorum gibi geliyordu. Onlarsız da olmuyormuş ya. Yemin ederim bunu anladım. Yani kızlarımı falan o kadar özledim ki arkadaşlar. Telefonda görüyorum uzaktan çok duygulanıyorum. Değişik anlar yaşıyorum. Yani moralim bozuk oluyor. Mesela evde durduk yere moralim bozuk. Niye? Demek ki kızlar evde yok diye böyle bir şey oluşuyor evde. Böyle kasvetli bir hava oluşuyor. Video falan da çekesim gelmiyor. Yani meğer onlar varken daha enerjik, daha neşeli oluyormuşum. Daha iyi iş yapabiliyormuşum. Bunu anladım. Evde yoklar abi şimdi. Bu sefer de geçen Instagram'a attığım videoda söyledim. Abi karnımı doyurmak büyük bir probleme dönüştü. Yani evde her gün kahvaltı diye bir yemek var. Öğlen yemeği diye bir şey var. Onu zaten es geçiyorum direkt. İki öğün yiyorum abi. Kahvaltı, akşam yemeği. Akşam yemeğini genelde dışarıdan söylüyorum. Sırf bulaşığından korktuğum için. Bak yemin ediyorum geçenlerde mutfağı bir yıkadım, temizledim. Dedim ki ben eşim gelene kadar ben mutfakta daha hiçbir şey yemeyeceğim dedim. Yani o kadar böyle bıktım temizlik yapmaktan. Tabaklara böyle streç mitreç serip içine dolduruyorum makarnayı. Yedikten sonra streci de çöpe atıyorum. Tabak mis, tertemiz. Böyle taktiklerim var artık. Neyse. Yani bulaşık makinesini çalıştıramıyorum ya. Ya tavayı koyuyorum, sapı pervaneye değiyor. Tavayı koymuyorum, bu sefer tavayı ben yıkadıktan sonra bulaşık makinesi neye yarıyor abi? Yani saçma sapan şeyler. Bulaşık makinesine bir şeyi atabilmen için bayağı yıkaman gerekiyor. Hani içini temiz atman gerekiyor. Makineye böyle olduğu gibi lap diye atamıyorsun hani. E diyorum ben bunu bu kadar yıkadıktan sonra biraz daha yıkayayım bitsin. Yani bu bulaşık makinesini ben bir türlü kullanamadım.